Kavacık Çeşmesi. Beykoz, Kavacık Öge Sokağın başında bulunan Orhan Veli Kanık Parkı'ndayız. Bu parkın içinde bir havuz ve havuzun hemen başında bulunan Kavacık Çeşmesi. Hicri bin iki yüz elli üç, miladi bin sekiz yüz otuz yedi yılında yaptırılan bu çeşmenin doğu tarafında iki metre on sekiz santim yüksekliğinde ve her tarafı yaklaşık kırk beş santim genişliğinde dört köşeli bir sütundan bolca su akmaktaydı eskiden. Sütunun üst kısmına büyük bir lale resmi yapılmış ve sonradan başka bir mermer oturtulmuştur. Sütunun yüksek tarafına Tahsin isminde bir şairin tarih hitabesi talikatla, yani Arap alfabesindeki yatık yazı türüyle yazılmıştır. Kavacık'ın banisi, yani kurucusu Hasan Tahsin Bey tarafından inşa edilmiş olduğu düşünülmektedir. Sütunun cephelerinde yalaklar bulunmakta ve bu yalaklara akan sular havuza dökülmekteydi eskiden. Havuzun tam ortasında bir de fıskiye yer alıyor. Havuz ve çeşme bugün de yerinde duruyor. Ancak çeşmenin suyu akmadığından dolayı havuza başka bir yerden su getiriliyor. Çeşmede ayrıca bir de kitabe var. Kitabede şu ifadeler yer alıyor. Şimdilerde suyu akmasa da yüz seksen üç yıldır dimdik ayakta durmayı başarmış bu tarihi çeşme, Orhan Veli Kanık Parkı'nda sizi bekliyor olacak.